Her türlü, zaten geçen de misal verdim, her türlü yani özellikle İslam'ı anlatmada, İslam'ı tebliğ etmede batıl felsefelerdir, safsatalardır, menakiptir, ayet ve hadise dayalı olmayan yani hiç her şeyden kendisini bertaraf eder, uzak tutardı. Şimdi mesela bir gün Tezkiretül Evliya'da mı olacak artık nerede bilmiyorum. O kitaplarda okuttururdu mübarek bazen. Şimdi o menakiplerden bir tanesinde bir tane Allah dostu Beyazıt Bistami veya başkası da olabilir. Yani erken dönem sufilerden birisi. Kendisinin canı elma çekmiş böyle işte nefsi. Elma çekmiş ama o nefsini tezkiye ve terbiye etme babında 30 sene kendisi elma yemediğini orada zikrediyor onun tercümeyi halinde, hayatında. Mübarek bunu okutunca bize işte orada yani sıra ona gelmişti, o okunmuştu falan. Ya dedi kapat oğlum şu kitabı <laughs> dedi. Yani dedi Allah dedi sana elmayı yedirmemiş dedi. Yok nefsini tezkiye etmek için 30 sene nefsi istemiş de o yüzden elmayı kendisine yememiş, kendisine haram kılmış gibi yani yasaklamış gibi bir durum söz konusu olmuş. Allah yedirmemiş sana dedi elmayı dedi. Ondan dolayı yiyememişsin işte mübarek dedi böyle. <laughs> Bizim dedi yolumuzda böyle bir şey yok oğlum dedi. Yani Allah'ın helal kıldığı her şey helal. İnsan nefsine haram kılması uygun değil. Bak mübareğin anlayışı işte gayet nezih ve temiz elhamdülillah. Diğeri de tabii ki uygundur. Ama onun ne diyelim, onun o sufilik, tezkiye ve terbiye anlayışında rahmetli mübarek ne yapıyordu? Devam etmiyordu yani. Çünkü devam edilecek bir yol değil. İnsanın nefsi Allah'ın helal kıldığı elmayı mı canı istedi? Yesin yani, ne olacak? Çünkü onu zaten zikirle eritecek veya işte ibadetle eritecek. Evet. Bu